Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Yunanistan'a ait Rus yapımı S-300 hava savunma sistemlerinin Girit Adası'ndaki varlığının 2017 tarihli Amerika'nın Hasımlarıyla Yaptırımlar Yoluyla Mücadele Etme Yasası (CAATSA) kapsamına girmediğini açıkladı. Hellas Journal web sitesinin sorusunu yanıtlayan Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Yunanistan tarafının S-300'leri satın alması 1990'larda CAATSA yasasının kabul edilmesinden onlarca yıl önce gerçekleşmiştir. CAATSA yasasının 231. bölümü 2 Ağustos 2017 tarihinde ve sonrasında gerçekleşen önemli işlemlere yaptırım uygulanmasını öngörüyor ifadelerine yer verdi. Türkiye ve Yunanistan'a çağrıda bulunan Amerikalı sözcü ayrıca tüm NATO müttefiklerini ittifak içinde tam bir birlikte çalışabilirlik sağlamaya teşvik etmeye devam ediyoruz dedi. Girit Adası'nda konuşlu S-300 sistemi ilk olarak 1997'de Güney Kıbrıs tarafından satın alınmış ancak Türkiye, İngiltere ve NATO'nun baskısıyla S-300'lerin güneydeki adaya taşınmasını kabul etmişti. Ankara, Akdeniz'de uluslararası hava sahasında görev uçuşlarını gerçekleştiren Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı F-16'ların 23 Ağustos'ta Girit Adası'nda konuşlu Yunanistan'a ait Rus yapımı S-300 hava savunma sistemi tarafından taciz edildiğini bildirmişti. S-300 sistemine ait hedef takip ve füze güdüm radarı, Rodos Adası batısında 10.000 fit irtifada görev uçuşundaki F-16'ya yerden havaya füze kilidi atıldı. Ayrıca Türkiye'nin S-300 provokasyonu olarak tanımladığı hadisede Yunan S-300 sistemine ait hedef takip ve füze güdüm radarının Rodos Adası batısında 10.000 fit irtifada görev uçuşundaki F-16'ya yerden havaya füze kilidi attığı açıklanmıştı. Türkiye'nin tacizin radar kayıtlarını NATO Genel Sekreterliği ve ittifak üyesi ülkelerin savunma bakanlıklarına göndereceğini belirttiği olayı Yunanistan tarafı reddediyor.